Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Dün akşamdan maç sonrası yansımalar, onlar neler? Çok kısa onları konuşacağız. Bir önemli flash Boga gelişmesi var. Maalesef ki Göztepe maçı yaklaşırken sakat oyuncularımızdan iyi haberler gelmedi. Fatih Hoca'nın maç sonrası açıklamaları vardı sakat oyuncularla ilgili olarak. Onları da yorumlayıp videomuzu öyle noktalamayı planlıyoruz. Dün akşama dönecek olursak iki sıfırlık net bir skor aldık ama çok çok mu iyiydik derseniz değildik. İlk yarı itibariyle pozisyon üretmekte de zorlandık. Tabi bu maçlarda amaç arkadaşlar, ilk hedef tabii ki gruplara kalmaktı. Trabzonspor bunu başardı. Ama bir başka hedef, bir başka amaç da Fatih Tekke bugüne kadar çok fazla forma şansı vermediği oyuncuları bir görüp hazır mı değil mi? Çünkü arkadaşlar devre arası yaklaşıyor. Ben her zaman söylüyorum, Fatih Hoca iyi bir Trabzonsporludur. Hani yedek kulübesinde bekletip süre alamayacak, ondan faydalanamayacağımız bir oyuncu profili varsa onu tutmanın bir mantığı yok ki Fatih Hoca Trabzonspor'un parasını da sokağa atmayacak kadar da e, onurlu dik duruş sergileyen bir teknik direktör, iyi de bir Trabzonsporlu. O nedenle hani ben şunu söyledim. E, Fatih Hoca oynatmayacağı oyuncular varsa, yani koca sezonda iki maçta beşer dakika süre alacak bir oyuncunun Trabzonspor'da bekletilmesinin bir anlamı yok. Çünkü niye? Buna ciddi miktarda paralar ödeniyor. Adam gitsin. E, çünkü onu tutmak oyuncuya da kötülük, oynamayan oyuncu geri gider arkadaşlar. Süre alamayan oyuncu ister istemez gelecek olan teklifler beklenilen seviyede olmaz. Haliyle kullanamıyorsan göndereceksin. Oyuncu da gelişim sağlayacak. Sen de en azından rahat bir nefes alacaksın. Bu niye kulübende, bu niye oynatılmıyor diye eleştiri e, almanın da bir mantığı olmayacak tabii haliyle. Şimdi arkadaşlar dün akşamki maçta hocanın da söylediği gibi öne çıkan bir durum var. Öne çıkan bir oyuncu var diyelim. Onur Alp. Yani kalede şunu söyleyeyim, ilk defa Trabzonspor'da on birde bir maç oynadı ve şunu da belirtelim tabii, önce Uğurcan'ın arkasında ardından Onana'nın arkasında beklemek hani çok şey değil süre almak açısından, ama bu maç özelinde zaten Onur Alp'in oynayacağını sizlere söylemiştik. Şu açıdan bu önemli arkadaşlar, kaleye çok fazla top gelmeyince oyuncunun motive olması, geride oyuna konsantre olması zordur. Hani bir bakıyorsun e, top orta sahada ya da rakip alanda oynanıyor. E, ender de olsa nadiren de olsa geliyorlar. Konsantre olmak zor ama dün yaşından daha olgun davrandı Onur Alp, onu söyleyeyim. Ama şımarmaması lazım. Bu sadece bir başlangıçtı. Maç sonrası açıklamaları hani e, Trabzonspor kaleci olarak çok önemli efsane isimleri yetiştirdi. Ben de onlardan biri olmak istiyorum gibi. Onana'dan diyor çok e, tecrübe anlamında çok şey e, kazandım. O nedenle e, tabii ki şımarmadan basamakları yavaş yavaş çıkmak lazım ama Fatih Hoca'nın maç sonrası Onur Alp'le ilgili söylemi de bizde bir duygu bıraktı demesi de e, oyuncunun bir iz bıraktığını en azından bu karşılaşmada bize gösterdi. Dediğim gibi önemli olan e, Vanspor'u devre dışı bırakıp Gruplara kalmaktı. Bunu başardık. Yedek oyuncuların performansını görmekti. Ama benim yine üzüldüğüm bir nokta var arkadaşlar. Bu artık çok net bir durum. Artık e, bunun üstüne de çok fazla yorum yapmaya da gerek e, kalmadığı kanaatindeyim. O da şu. E, şimdi arkadaşlar Kazım Olekbe bir gol attı, bir asist yaptı. Onur Alp çok iyi oynadı. Yani kaleye gelen e, şutlarda iki üç tane net pozisyon çıkardı. Eyvallah. Hocanın maça başlarken yorumuna işte Kazım'ın dönmesi bizi umutlandırdı, mutlu etti. İşte şey bizde bir duygu bıraktı. Onur Alp çok iyiydi. Ben orada en azından ya Sikan'la bir gol attı. Sikan'la ilgili de iki tane güzel kelime beklerdim. Sikan da işte perdeyi açtı. O da o çok fazla süre alamayan bir oyuncuydu deseydi arkadaşlar ben Fatih Hoca'nın Sikan'ı sahipleneceği düşüncesindeydim. Bunu söyleseydi. Ama bunu söylemediğine göre arkadaşlar bence devre arasında Sikan bu takımda olmayacak. Görüntü itibariyle olmayacak. Ha oyuncu çok istekli mi derseniz oynatılmıyorsa, süre almıyorsa idmanda hatırlarsanız geçen bir fotoğraftan bahsettim. Ee, Fatih Hoca e, idman sahasında oyuncularla konuşuyor. Sikan bir, bir buçuk metre gerisinde arkadaşlar. Film koptu. Onu söyleyeyim sizlere. Ama dediğim gibi iş bu noktaya keşke gelmeseydi. Benim dün akşamki söyleminden çıkardığım nokta bu. Lütfen görüşlerinizi paylaşın. Ben Fatih Hoca'nın Sikan'ı kadroda tutma planları olduğunu düşünmüyorum. Çünkü altyapıdaki oyuncular Salih ya da Arif neyse bizim için Sikan'da kalite olarak söylüyor. Bakın Şampiyonlar Ligi oynamış bir şey. O açıklamadan sonra bence film kopmuştu zaten arkadaşlar. Hani şey maçında oynadı. E, umutlandık biraz Konya maçında. Acaba dedik kafamızda. Ama ben e, dünkü açıklamasından sonra Sikan defterinin artık kapandığını söyleyebilirim arkadaşlar. E, bunun dışında da arkadaşlar e, Serdar. Artık ben şunu söyleyeyim, Fatih Hoca'yı şöyle e, Serdar'ı niye oynatmıyor diye kimsenin de eleştirmesine gerek yok. Ama bakın bu adam aldığımız sene değil ama bir önceki sene Braga'da oynamış. Beşiktaş'ın altyapısından yetişmiş, Braga'ya gitmiş, iki milyon euro bonservis bedeli verdiğimiz bir oyuncu bu halde olmamalı. Ama oynatılmayan bir oyuncu, biraz önce söyledim, kendini salar arkadaşlar. Yani bakıyor ki adam Baniye yok, ben yok, Okay oynuyor, benim oynama şansım yok. Gayret etmez. Bakın oyuncuya umut vereceksiniz. Oyuncuya bir yeşil ışık yakacaksınız ki her an hazır hale gelsin. Ama dediğim gibi şu an ben Serdar'la ilgili hoca ya Serdar'ı niye oynatmıyorsun demem. Dünkü performansı bana göre Trabzonspor'da on bir özelinde oynayabilecek bir oyuncu olmadığını bize gösterdi. Hele hele bir top attı arkadaşlar. Bir yanlış top ta, e, kornere çıktı. Hani biraz daha ama olabilir bunlar çünkü niye? Konsantre eksikliği var. Oyuncu bir sene yatıp bir maçta işte örnek veriyorum elli dakika altmış dakika oyna, oynarsa e, sonuç bu olur ama dediğim gibi kendini hiç geliştirmemiş. Tamamen işi tabii ki Fatih Hoca'ya e, e, durumu endekslememek lazım. Oyuncu da biraz gayret edecek. Her an kendini hazır hissedecek. Şimdi arkadaşlar gelelim sakat oyuncularla ilgili durumlara. E, şimdi şunu söyleyeyim. Fatih Hoca'nın dünkü açıklamalarından sonra Savic'in Göztepe maçında oynama ihtimali yok.
Baniya yok. E, ameliyat olacak. İki tane stoper oyuncusu yok. Batagov var. Şimdi e, en çok Fatih Hoca'nın Okay konusunda aldığı eleştiri ne? Ya ön libero tamam ama stoperde olmuyor. Üst üste yapılan hatalarından sonra da hani olmasın diyorlardı ama Göztepe maçı özelinde söyleyeyim. Fatih Hoca'nın şu an başka şansı yok. Ha, daha önce Baniya sağlamken niye oynatılmadı diye eleştirilebilir. Ama şu an Fatih Hoca yapılacak bir eleştiri yok bu konuda çünkü niye? Mecburen. Mendy olsa belki Mendy oynatacaktı orada. Ama şu anda stoper bölgesinde Batagov'un yanında oynayabilecek tek sağlam isim, hani stoper orijini olmasa da arkadaşlar Okay'ın olduğunu söyleyebiliriz. Maalesef e, Savic'le ilgili çok olumlu değil dedi hoca. E, demek ki o sık sık nüksedecek gibi. Şimdi Trabzonspor Batagov giderse muhtemelen iki tane stoper almak durumunda kalabilir. Biraz transfer politikası değişebilir. Çünkü Trabzonspor genç bir oyuncu arayışı vardı ama eğer Savic'ten biz yeterli düzeyde performans alamayacaksak bundan sonra tecrübeli bir ismin yine e, stoper olarak transferi arkadaşlar gündeme gelebilir. Bu bir, bir, bu bizim biraz hesaplarımızı alt üst edebilir. Hani biz planlamada tek stoper düşünüyorduk ama şimdi çift ama şey de var. Yani oyuncunun sözleşmesi var. Feshetme şansımız yok. Oyuncu istemedikten sonra feshedemeyiz. Bilmiyorum Trabzonspor bu sorunu, sıkıntıyı nasıl aşacak bilmiyorum ama stoper bölgesindeki oyuncularda sıkıntımız var. E, Augusto da yine sakatlığı devam eden ama onunki çok uzun sürmeyecek gibi. Acaba diyorum muhtemelen bu maçı kaçırıp, yani Göztepe maçını kaçırıp ondan sonraki hafta e, Beşiktaş maçına inşallah yetişir Felipe Augusto ama tabii birkaç gün kala e, deneyecektir kendini. Toparlar, idmana çıkarsa e, oynama şansı Augusto'nun olabilir. Belki on birde başlamaz, bir hücum oyuncusu olarak, bir alternatif e, hamle oyuncusu olarak da Augusto yedek kulübesinde Göztepe karşısında olabilir. Bu dediğim gibi pazar gününe kadar en son yapılacak antrenman cumartesi günü. Cumartesi gününe kadar yapılacak antrenmanlarda biraz daha netlik kazanır. Bugün perşembe, cuma, cumartesi, üç, bugünden başka iki gün daha kaldı arkadaşlar. Bakalım e, orada bir hamle, bir kıpırdanma en azından olacak mı? E, bunu da göreceğiz. Şimdi geçelim transferle ilgili detayları arkadaşlar. Trabzonspor'da transfer çalışmaları devam ediyor. Ama dediğim gibi bazen işte hesapladığınız planlar, e, işler iyi giderken bakın şu an Trabzonspor bana göre beklenilen yerin çok üzerinde. Yani maşallah Fatih Hoca da oyuncular da e, beklenilen puanın çok üzerinde puan topladılar. Ve ister istemez arkadaşlar beklenti içine giriyor takım. Yani hoca temkinli konuşsa da şampiyonluğu çok telaffuz etmese de arkadaşlar liderle aramızda iki puan, ikinci sıradaki Fenerbahçe aramızda bir puan var. Ya bu hafta ikisinden birinin, ikisinin puan kaybetmesi halinde Trabzonspor Göztepe yener. İki maçta Galatasaray ve Fenerbahçe mağlup olursa biri Samsun'a biri Başakşehir'e, yani liderlik koltuğuna oturma şansımız var. Bu çok önemli ama tabii ki bu oyuncuların sırtında çok büyük bir yük olmamalı. Oyuncuları bu noktada motive etmeli, motive etmeli Fatih Hoca. Tabii ki medya, sosyal medya, ulusal medya Trabzonspor'u biraz gösterdiğinden biraz da hani böyle daha yüksek gösterip bir rehavet ortamına sokmak isteyebilir İstanbul medyası özellikle arkadaşlar.
Bunlar için de böyle biraz dikkatli olmamız gerekiyor ama maşallah sonuç açısından çok iyiyiz. O eksiklerimizde, sakatlarımızda şöyle bir bir an önce bir aşabilsek belki çok daha iyi işler Trabzonspor yapabilir. Biraz zamana ihtiyacımız var. Çünkü bakın Buşare geldi. Arkadaşlar ligin ilk yarısı bitti. Daha Buşare'den biz çok faydalanamadık. Dünkü maçta böyle çok göze hoş gelmedi, onu söyleyeyim. Ha bir maça bakıp oyuncu ya kötüdür iyidir demem. Biraz daha birkaç maç daha görmemiz lazım ama Fatih Hoca'nın açıklamaları, sakat olmasaydı yirmi milyon eurodan aşağı bu oyuncuyu alamazdık ifadesi beklentileri çok yüksek seviyeye geldi. Şu var, dünkü maç özelinde aklıma gelmişken söyleyeyim. Olayı altı mı sekiz mi on mu? Arkadaşlar sekizde de etkili, hücumda da etkili, driplikleriyle, çalımlarıyla, kaleye şutlarıyla en azından orada bir zenginlik e, yaşattığını da söyleyelim ama tabii ki kararı Fatih Hoca verecek. altıda mı daha verimli, sekizde mi? Bakın Folcarelli bakalım bu hafta döner mi? Folcarelli geçen hafta kadrodaydı ama hoca oynatmadı, riske etmedi. Çünkü ne olur ne olmaz diye Konya maçında. Göztepe maçını inşallah sorunsuz bir şekilde Folcarelli de döner. Çünkü orta sahada ciddi problemlerimiz var. Stoper bölgesinde savunmamız biraz dağıldı arkadaşlar. İnşallah şu arayı en azından şu önemli müsabakaları kayıpsız geçmek bizim için çok önemli. Zirveden kopmamak, ligi ilk yarı itibariyle iyi bir yerde bitirebilmek adına. Arkadaşlar transferle ilgili olarak Boga'da bir flash gelişme var. Ee, onu sizlerle paylaşalım. Biliyorsunuz çok nahoş bir olayla karşılaştı. Taraftarlar idmanı bastı. Boga ile birlikte bir takım arkadaşını tartakladılar. Bunların ikisi de gitti. Hastaneden rapor aldılar. Ee, bunun dışında da arkadaşlar e, oyuncu ayrılmak istediğini dile getirdi ve Trabzonspor Kulübü de arkadaşlar e, oyuncuyla hızlı bir şekilde masaya oturup bu transferi bitirme kararı aldı. Ama burada önemli olan oyuncuyu ikna edebilecek miyiz? Menajeriyle bir problem yaşanmıştı Voh transferi döneminde. O yüzden bakalım oyuncuyu ve menajerini ikna ettiğimiz anda ben Nice kulübünün biraz e, elinin zayıfladığı kanaatindeyim. Bu olay sonrası taraftarlar tarafından tartaklanması sonucu ben e, Nice'in ya ben bunu istiyorum aşağısı olmaz diyebileceğini zannetmiyorum. Çünkü oyuncunun eli güçlü, artık gitmek istiyor. Yani tutup da dayak yemiş bir oyuncuyu orada tutup da e, daha farklı yerlere bu konuyu Nice'in getireceğini tahmin etmiyorum Nice'in, ama Nice şunu da yapabilir arkadaşlar. Bedava da vermeyecek bize oyuncuyu. Haliyle oradan ben çok büyük bir problem, çok büyük bir şey beklemiyorum ama asıl sorun e, Boga'da arkadaşlar oyuncu ve menajerini ikna etmek. Dediğim gibi Trabzonspor hızlı bir şekilde pazarlık masasına oturup bu işi tamamen bitirme kararı. Hani başkanın Aralık ayında transferlerimizi bitirmeyi çalışacağız ifadesinden kaynaklı olarak e, benim de aldığım bilgi, oyuncu oradan ayrılmak istiyorsa biz de bu transferi Fatih Hoca'nın çok istediği için bu transferi bitirelim noktasında bu dönem içerisinde şu dönemde hızlı bir şekilde biraz daha fazla mesai harcayarak Boga transferini bitirmek istiyor. Bakalım oyuncu ve menajerini Trabzonspor Başkanı ikna edebilecek mi? Bu bizim için çok önemli bir detay. Çünkü Oyuncu e, daha önce menajeriyle problemler yaşandığı için orada biraz buzların erimesi lazım. Oyuncu gitmek e, arzusundaysa başka takımlar bizim kadar ciddi teklifler sunmadıysa Trabzonspor'a gelme ihtimali yüksek görürüz. Ama dediğim gibi burada oyuncunun ve menajerinin kararı çok etkili olacak bu transferde gibi bir durum olduğunu da arkadaşlar en azından sizlere söylemiş olalım. Maalesef sakatlarımız var. Kötü haberler verdik sizlere ama e, kupada yola devam etmek, ligde çok önemli bir müsabaka öncesinde, Göztepe maçı öncesinde tabii ki sakatlarımız can sıkıyor ama topladığımız puan, camiadaki birliktelik ve bütünlük de en azından e, bizim için e, pozitif bir enerji gibi duruyor. İnşallah Göztepe maçında da e, alnımızın akıyla üç puanla o zorlu deplasmandan çıkarız diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.